Ya bu yiyecek çok şeker değil mi? Bebek gibi. insan böyle yanaklarını sıkmak istiyor. <laughs> Masumiyet ve cazibenin temsilcisi Betty Boop'un erkek hali sanki. <laughs> e, tabii şu suç aletini saymasak. Şey, <laughs> resmen terminatöre bağlamış, biz rehin almış. Sen de bu durumu sevimli buluyorsun yani tuvale öyle mi? Evet, haklı olabilirsin Durukcuğum. Şu zorlu şartlarda duygusal anlamda Haşmet bu bile bir sempati ve empati kurmuş olabilir. <laughs> Canım dedem benim ya. Hepsi benim yüzümden. bugün şirkete gelmesek. Ne oluyor oğlum? Haşmet'te de yukarıda gelmiş seni vurmak istiyor. Ee, sen git polislerle konuş. Yanlış anlaşılma olduğunu söyle. Ben halledeceğim. Abi! Ciddiyim ya. Adam silahla gelmiş seni vurmak istiyor diyorum. Çekip vursaklı. Adamı cümle rezil ettik. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yanlış bir ihbar oldu. Gördün mü ayakçık? Bak dediğin hiçbir şey yokmuş maşallah. Turp gibi. Daha ne olacak acaba? Daha ne olacak? Görmüyor musun halini? Almış gelmiş. Shut Yeter! Bir yan deve uyandıracaksınız ya. Hadi şimdi kaçalım buradan. Nereye kaçıyorsunuz? Buradan çıkış yok. Buradan bir tek çıkış var. O da Dedeciğim. otur yerine. Bak. Bak yapma. Gel vazgeç şu işten. Yaparsan bu hepimizin sonu. Vızıldama kes. Hastanede o Serum anne kaybına kodularsa hafif içim geçi. Ama kulağım sizde. Parmağım tetikte. Ona göre. Haşmet Bey hoş geldiniz. Orada hoş gelmiş gibi mi duruyorum? Utanmadan bir de hoş geldin değilsin. Dede indir o silahı yalvarırım. Hayat çekil o adamın önünde vuracağım onu. Hayat... ...beni Haşmet Bey'le yalnız bırak lütfen. Murat ne yapıyorsun? Sen aklını mı kaçırdın? Adamın şakası yok. Dediğimi yapın arkadaşlar. Hadi. Yalnız bırak beni. Çık. Hadi. Hadi. Ne yaparsanız hakkınız razıyım. Dilerseniz burada birisiniz Binaş Bey. Ölümüne bu kadar mı susadın? Oğuz ya bir şey yapın. Bir şey yapın bak benim şakası yoktur. Murat'ı vurur bir şey yapın. Polise mi intikal ettirsek? Tamam. Ben polise söyleyeyim Zuma. Kerem, abi hemen polisi aramamız lazım. O deli ihtiyar yayını aldı abi. Ben aradım zaten polisi. Aşağı geldiler ama abin geri gönderdi. sakin ol. Murat halledecek şimdi. Relax. Bakın ben bu durumu düzelteceğim Ahmet Bey. Her şeyi hallettim. Bugün bu konuyla alakalı bir basın toplantısı düzenleyeceğim. Ama sen katılamayacaksın. İstersen bildir. Bir bildir. Sekreterine diyorum bildir istersen. Toplantıya katılamayacaksın. Bundan sonraki toplantılar ancak ahirette. Furçan <laughs> diyor ahiretten bahsediyor fenalık geldi üstüme. Ya biz karanlık alacak kuşağına mı girdik? Yok, abim de ikna edemeyecek ya. Zır deli oğlum bu adam. Ne yapacağız? Allah'ım ne olur bir mucize olsun. Ya Allah'ım mucize olsun ya. Kelime-i şehadet getir delikanlı. Getirmeden gitmek istiyorsan sen bilirsin. İndir o silahı Haşmet Bey. Emriniz olur Azma Hanım. Neden indirecekmişim? Senin ne işin babanı çıkar mısın? O zaman önce beni öldür. Torunumu vurmak için beni geçmen gerek. Hay hay, emriniz olur Azim Hanım. Babanı çıkar mısın dışarı lütfen? Takılırım bir delikanlı. deli kadın. Bu mesele bugün burada çözülecek. O elindekiyle hangi meseleye çözüm bulunmuş bugüne kadar? İndir o silahı. Bana felsefe yapma Azimadım. Hüşmet de yeter lütfen. Verir misin silahı? de gelin delikanlı. Hüşmet de gelin. Ölünü çek delikanlı. Hüşmet de beni mi vuracaksınız? Silahı şey, tutma. Oy vururum. Gel de onu vururum.